E, asansör soruları. Yani indiğimiz kata kadar cevap verdik verdik değil mi? Tamam.
Aynen öyle hocam.
Aa, güzel soru. Neden kulağımızı çekip üç kez tahtaya vururuz da burnumuzu çekmeyiz? Büyük bir sırrı burada açıklıyorum. Flash flash flash. Çiğ yumurta için. Her normal erkek gibi, biliyorsunuz bayanlar horlamaz. Her normal erkek gibi herkes yorulunca horlar ya. Hocam bugüne kadar yaptığınız burunları ucuca eklersek buradan nereye kadar yol olur? Herhalde boğazı geçer.
Hoş geldiniz hocam K B B T V'ye.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Ben de efendim iyiyim. Çok iyi gördüm sizi.
Evet, bugün enerjimiz yüksek.
Süper. O zaman önümüzdeki fanustan da anlaşılıyor. Önlük var, fanus var.
Evet.
Yani ne var? Bugün soru cevap kısmındayız hocam. Size en çok merak edilen sorulardan bir derleme yaptık. Çok fazla merak edilen var. Biz sormaya doyamadık, siz de cevaplamaya doyamayacaksınız.
Tamam, e, asansör soruları. Yani indiğimiz kata kadar cevap verdik verdik değil mi? Tamam.
Aynen öyle hocam. Hazır mıyız?
Hazırız. Çekiyorum.
Evet.
Kulak temizleme tiki neden oluşur hocam?
Hmm.
Şu.
Evet.
Bazı insanların kulakları e, biraz daha fazla kirlenir diğerlerine göre. O yüzden e, onlarda bu tik gelişebilir. E, dış kulak yolu biraz kirlendiği için hani el oraya gider, kaşınır filan. Ondan dolayı bu tiki oluşur yani. Ondan dolayı. Bir şu var bir de değil mi? <laughs>
<laughs> Hocam o koklama efektini de yaptınız ya. <laughs>
Ama yani önemli. Aslında e, koku bizim muayene e, komponentlerimizden, bileşenlerimizden bir tanesi aslında. Yani kokuya biz muayene sırasında çok dikkat ederiz. Eskiden, daha doğrusu büyük, özellikle önemli hastalığı olan hastalarda koku gerçekten önemli bir kriterdir. Yorulunca neden horlarız? E, kaslarımız gevşer. Din, dinlenme ihtiyacımız biraz daha fazladır. E, bütün kaslarımız gevşer, gevşer ondan. Çünkü vücut yorulmuştur. Bütün e, bizim horlamamızı oluşturan boğaz kaslarına kadar her şey yorulmuştur. Ondan dolayı bunlar gevşeyince, yatınca da pozisyonu da değiştirmeyiz. Özellikle sırt üstü e, yatıp başımız arkaya geldiği zaman her normal erkek gibi, biliyorsunuz bayanlar horlamaz. Her normal erkek gibi herkes yorulunca horlar yani. Normal. Kaslarımız gevşer. Evet, devam ediyorum. Kulak küçültme için size gelen bir hastanız oldu mu? <laughs> e, yani kulak küçültme derken yani e, kepçe kulaktan bahsediyorum. Yani tabii ki oldu. Ama kulağı boydan, yani biz genelde dışarı doğru, yani kepçe kulak ameliyatı da çok daha fazla oluyor ama boydan küçültme şimdiye kadar hiç olmadı. Yani boydan gelen olmadı. Burnun şeklinin düzgün olması için geceleri mandal takanlar var hocam. <laughs> Önerir misiniz? Yani hayır, tabii ki önemli. Mandal yani burnunuzu sıkıştırır, buradaki burun kıkırdaklarını ezer, onlar da dolaşım bozukluğu oluşturur. Yani bu böyle dışarıdan bir baskıyla veya başka bir E, materyalin oraya yapacağı baskıyla olacak iş değil. Yani mandallı falan e, bırakın. Mandallayacağınız zamanlar var. Onları söyleyeceğiz ayrıyetten.
Buruna mı mandal hocam başka zamanlar için?
Tabii ki burnu bazen mandallayabilirsiniz.
Ama uyurken yapmayalım.
Yok, uyurken yapmayın tabii ki yani. Bu zaten ağrı yapar. Yani e, bir kıkırdağın üzerine devamlı baskı yaparsanız belli bir zaman o kıkırdakta ağrı oluşturursunuz. E bunu imitasyon küpe takanlar veya kulağa askı küpe takanlar falan bilirler. Buraya bir askı şeklinde küpe takın, yani deliksiz. Belli bir zaman sonra ağrı hissetmeye başlarsınız. Uzun süre headset ya da kulaklık veya kulak içi kulaklık kullananlarda da zaman içerisinde burada o kıkırdağa baskıya bağlı ağrı, ağrı gelişir. Dolayısıyla bunu çok fazla mandallamayı tavsiye etmiyoruz. Evet, çifter çifter geliyor. Gel vatandaş gel.
Eliniz bereketli hocam, buyurun.
Bugün bu fanusu bitireceğim. Maçlarda çok bağırınca sesimiz kısılıyor. Ertesi gün e, boğaz ağrısı çekiyoruz. Ne tavsiye edersiniz? E, bence e, Galatasaray gibi iyi bir takımı tutun. Fazla bağırmak zorunda kalmayın. Çünkü iyi başarılı bir takım olursa fazla bağırmak zorunda kalmazsınız. Takımınızı iyi seçin. Cimbom gibi böyle başarılı takımları tutun ki ertesi günü sesiniz normal çıksın. Devam ediyorum.
Buyurun hocam.
Bademciklerim olmasa ne olurdu? Aslında bir şey olmazdı. Boğazımızda bizim, boynumuzda ve boğazımızda, dil kökümüzde, boğaz duvarımızda bademciğe benzeyen aşağı yukarı yüzden fazla aynı şekilde lenf bezi var. Herhangi bir şey olmazdı ama tabii onların da fonksiyon ve yer olarak, yani coğrafi konum olarak yerleri önemli. Hiç olmasaydı da yani bir şey olmazdı bademciklerim olmasa. Dış kulak iltihabı kulağın dışında mı oluşur? Görünür mü yani? Ee, yani dış kulak yolu iltihabı denmesinin sebebi dış kulak yolu kanalında olması. Yani bizim kulak kepçemize yakın olmasından dolayıdır. Dışarıdan bakınca eğer orada şişlik olursa tabii bir miktar kanalı içerisinde falan göremezsiniz, gözükebilir. Yani biz görüyoruz genelde. Hasta çok fazla veya hasta yakınları veya bakan kişi çok fazla görmez ama bazen dış kulak yolu iltihabı o kadar şey olur ki kulağa, kulak kepçesini bu bölgeye falan şişirebilir. Hatta bu bölgede bir şişlik falan yapabilir. O yüzden hafif dışan, dışarıdan görünür de olabilir. Kepçe kulak ameliyatının nasıl yapıldığını kısaca anlatır mısınız? E, meslek sırrı yani.
<laughs> Biraz tüyo verin hocam.
E, kepçe kulak ameliyatını e, daha çok kepçe oluşturan e, kulak kıkırdağını biraz daha mediale doğru, yani ortaya doğru, yani kafaya doğru yaklaştırma şeklinde yapıyoruz ameliyatı. Yani oradaki kıkırdağın kıvrımını biraz daha içeriye doğru, biraz daha kırarak yapıyoruz. Ameliyat tekniği içerideki kıkırdağın biraz daha kıvrılması, biraz daha içeri doğru döndürülmesine dayanıyor.
Hocam kulakları kepçe olduğu için bir partiye giderken onu Japonla böyle kulağının arkasına yapıştıran birini <laughs> hatırlıyorum.
Evet, evet biz de, biz de çok duyuyoruz.
Ona ne demek istersiniz?
Hak- Hakikaten aslında bu çocukluk çağında geliyor. Genelde biz çocukluk çağında hani çocuk kulağıyla ilgili bir Dış görünüşüyle sıkıntısı varsa ameliyatı tavsiye ediyoruz. Çünkü çocuklar çok acımasız ve dalga geçiyorlar. Dolayısıyla o günlerden başlayan bir insan, kişilerde, kepçe kulağı olan kişilerde öyle bir psikolojik bir travma oluşuyor. Bu da yani kulağını Japonla yapıştırması da çok normal olabilir. Yani biz, biz de bunu çok gördük, hatta çok duyduk. Hatta ne yapabilirim diyenler de oldu. Ama dediğim gibi bu biraz çocuk çağına dayanıyor. on on dört yaşları arasında falan yani kepçe kulak ameliyatı yapılabilir yaşlar. O yüzden bu yaşlarda o çocuklarınızı diğer çocukların acımasızlığına çok fazla teslim etmeden buna çözüm bulabilirsiniz. Boğazla mide arasında bir köprü yaptırsaydınız yap işlet devret yöntemi, yöntemi mi kullanırdınız? Boğazla mide arasında aslında köprü yolu yok, köprüye gerek yok ama bir otoyol var zaten orada. One way biliyorsunuz, tek yön. Yani boğazdan mideye doğru gidiyor. Yani zaten e, burada yap işlet devret, eğer e, fazla yap yapar yani yerseniz içeride bu işletme biraz da fazla ilerleyeceği için bu size devret olarak çok fazla kilo ve büyük şişmanlık olarak geri dönebilir. Boğazla mide arasındaki yolu biraz da yap işlet devret modeliyle düşünürsek biraz daha işte dediğim gibi yapı biraz az yapmamız lazım. Fazla kilo almayalım. Hocam bugüne kadar yaptığınız burunları ucuca eklersek buradan nereye kadar yol olur? Herhalde boğazı geçer. Burun aşağı yukarı bir on santim olarak, yani burun boyunu böyle bir on santim olarak hesap edersek veya on iki santim olarak hesap edersek, bilmiyorum ya, eklemek lazım. Böyle bir matematik yapmadım. Bir gün yaparım. Yapınca söylerim. Sizce dünyada kaç model burun vardır? Şimdi tıbbi olarak cevaplarsak bunu sekize kadar falan modellenebilir ama daha çok biz cerrahi olarak yaklaşıyoruz. Burada ince derili burunlar, normal derili burunlar, kalın derili burunlar, İşte burada kemerli burunlar, kemersiz burunlar. Yani kemerli kemersiz, kalın derili, ince derili olarak ayırmak lazım. Onun dışında tıbbi olarak sınıfladığımız zaman aşağı yukarı sekiz çeşit. Sesimizi güzelleştirmek için ne yememizi tavsiye edersiniz? Çiğ yumurta için.
Bu gerçekten işe yarıyor mu hocam?
Yok canım, tabii ki yani. Ee, aslında sese en iyi gelen şey nedir biliyor musunuz? Büyük bir sırrı burada açıklıyorum. Flash, flash, flash. Su. Su için. Hiç başka bir şeye gerek yok. Sadece su için. Kulağımız çınlarsa birisi bizim arkamızdan mı konuşuyordur? Kesin. Eğer sağ kulağınız çınlarsa iyi söylüyordur <laughs> sizin hakkınızda. Eğer sol kulağınız çınlamıyorsa kesinlikle sizin hakkınızda dedikodu yapıyordur, ona göre. Hayatımızda hiç stres olmasaydı kulak, burun, boğaz hastalıklarının sayısı azalır mıydı? Ya bizim çok fazla stresli olan, bağlı olan hastalığımız çok fazla yok. Yani belki baş dönmesini sayabilirim, bazı baş ağrılarını falan sayabilirim ama Stresle ilgili bizim çok fazla hastalığımız yok. Daha çok işte biraz daha e, en başta sayabileceğim baş dönmesiyle. Onun dışında tabii stres olmasaydı baş dönmesi de kesinlikle çok daha az olurdu. Aa, güzel soru. Neden kulağımızı çekip üç kez tahtaya vururuz da burnumuzu çekmeyiz? Aslında bunun e, cevabı şöyle: bu tahtaya vurmak çok eski, çok köklü bir e, pagan inancıdır aslında. Çok eskilerden insanlar e, ruhların veya tanrıların ağaçlarda, yani tahtada yaşadığına inanırlardı. O yüzden e, onları özellikle ilk tık Tanrı'yı uyarmak için, ikinci tık da teşekkür etmek içindir. Yani
<laughs> Süper bilgi hocam. Buyurun.
evet. Burnumuz yüzümüzün tam ortasında olmasaydı sizce nerede olabilirdi? Bence olabileceği başka hiçbir yer yok. Yani hiç yer aramayın. Burnumuz burada olması gerekiyor. Hem anatomik olarak, hem fizyolojik olarak, hem de yaşamımızın devamı için. Çünkü e, bu uzun bir evrimsel hikaye. Hiç oralara girmeyelim. Çünkü e, mümkün olduğu kadar başımızın, yani gözle başımızın en üst seviyesinde olması lazım ki biz hani e, ne derler, yaşamımızı devam etmek, etrafı e, koklamak, etrafındaki tehlikelerden haberdar olmak veya bir e, su içerisine girdiğimiz zaman kolay yüzmemiz için, nefes alıp vermemiz açısından filan, yani evrimimizi, türümüzü devam ettirmemiz için burnumuzun burada olması gerekiyor. Başka yer aramayın.
Hocam teşekkür ederiz. Yorduk sizi biraz.
Yok canım, ne münasebet. Yani güzel asansör sorularıydı bunlar.
Keyif aldınız mı?
Kesinlikle devam edelim daha.
Edeceğiz. Biz de çok keyif aldık. Mutlaka herkes keyif alacaktır hocam.
Evet, evet, direkt mesajlarda bazı sorular da geliyor. Direkt mesaj atıyorlar. Şunu da sorar mısınız falan diye yeni soru olarak. Bunları ekleyelim, devam edelim.
Evet evet, onları da atlamıyoruz. O zaman tekrar teşekkür ederiz hocam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.